Ve takımımın muhteşem bir kahvesi var. Akıllara zarar bir eşofman takım. Tam bir bayılmalık. Yani bununla da eşofman takım. Ben bunu e, gece eğlenceye giderken bile giyerim. Giyeceğim de zaten şimdi topukluyla da göstereceğim. Hadi dedim bu kahverengisini de spor ayakkabıyla göstereyim. Of be. Of, çok güzelsin. Şimdi mavisiyle aynı. Yakasını kapatacağız. İçimde ne var? Benim içimde strapless büstiyerim var. Strapless büstiyer de bizde satışta. Şimdi şunun bir yakasını yapabilecek miyim ama işte tek el sorunu. Saçları düzelt. Yakayı tek elle yap. Yapabilecek miyim? Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Şunu, şu telefon, <laughs> şu telefonu şurada biri tutabilecek olsa. Ay anladınız mı? Çok zor tek elle yapmak. Anladınız diye sayıyorum. Bakın yakayı kapattım. Müthiş bir takım. otuz altıdan kırk sekiz bedene kadar çok bayılmalık.